Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno, Maraço, Julie ve Bay Havalı Şun ve Any stabilizer is what Bakuga. Bakuga, you do not much. What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall. You gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hands. Bakugan savaşçıları. Rago ateş gibi yakıyor. O Bakugan bir zamanlar benimdi. Benim için her şeyden önemliydi. <laughs> Gerçekten değişik bir kişiliği vardı. Dostum Dan Rago. Ve Drago ve Runo ile birlikte iyi bir ekip bir Bakugan savaşı sonucu ...Preyasik kadar boyutuna gönderdiler. Ama şimdi geri döndüm Maruço ve her zamankinden iyiyim. Onları yenmek istiyorum. Maça hazır mısınız bakalım? Evet. Ve şimdi onlara bir Bakugan dersi vereceğiz. Ben başlayacağım. Geçit kartı açın. Enerji birleşimi. Ne oluyor? Enerji birleşimi kartı sayesinde Bakugan'ım son darbeyi alan Bakugan'dan 100 G alabiliyor. Enerji birleşimi başladı. Bu kişisel bir durum. Hayır olamaz. Başardık. Tamam çocuklar şimdi sıra ben. Maç başladı. Fortress uyan. Bakugan savaş. Ah. Kalk Fortress. güç seviyesi 4 5 0 G'ye Oh. Ah. Ben Fortress, Alev Efendisi. Öfkem yolundaki her şeyi yakar. Güç 5-0-G arttı. Şimdi öfkemi hissedeceksin. Ay canına, bu çok kolaydı. Yeter! Bakugan! Savaş! Kalk <laughs> Hadi bakalım Klaus, sıra sende. Hmm. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Kalk Cyronoid! <laughs> <Sirenoid> Cyronoid oyuna girdi. <laughs> Bu benim için çok kolay olacak. Yetenek kartı etkin. Dalış serabı! geçit kartı açıl. Ben hayır. Ha? Klaus'un dalış hayaline karşı geçit kartına bir şey yapamazsın. İşte böyle. Buraya gel. Olamaz. Griffin gitti. Bu imkansız. Bruno sıra sende. Ben hazırım. Geçit kartı hazır. Hadi Tigrera. Bakugan savaş. Tigre'yle kal! Delici kafese koyma zamanı. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Kalk Ripper. Yeni round başlıyor. Sıra ne zaman bana gelecek? Şimdi ne dersin? <laughs> başladı. Hadi, partinin başlama zamanı geldi. Yetenek kartı etkin, mavi hayal. Et. İzleyin, şimdi görüyorsunuz. Şimdi görmüyorsunuz. Beyaz gücü 5-0-G arttı. Fearipper 5-0-G azaldı. Bu hoşunuza gitti mi? Heh, hareketim bu muydu? O çocuk hareketini gözlerim kapalı yaparım ben ufaklık. Geçit kartı açın. Beni göremiyorsan. Açılmıyor. Söylemeyi unuttum. Üzgünüm ama benim geçit kartım senin geçit kartını engelliyor. Göreceğiz bakalım. Bay hey Ripper, seni görüyorum. Hey hocam buradayım. Küçük ayağıma merhaba de. Ah, evet. Olamaz. Sıra bende. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Minion oyuna girdi. Geçit kartı hazır. Maç devam ediyor. Hazır mısın Drago? Bakugan savaş. Kalk Drago. Drago oyuna girdi. Güç seviyesi 400 g Hazır mısınız çocuklar? Yetenek kartı etkin. Ek güce ihtiyacım olduğu zaman Pyrus Minion her zaman yardımcı oldu. Güç tespit edildi. Elinden bu kadar mı geliyor? Yetenek kartı etkin. Yükselen ejder. Dragon güç artışı. Evet Eeeet. işte bu. Ama sen bunu nasıl yaptın? Ne oluyor. Geç adam. Bir dakika. Bir dakika. Anladım. Belki de değişiyorumdur. Vay vay vay. Dragonoid güçlü bir Bakugan'mış. Bence koleksiyonumda olsa harika durur. Drago'ya <laughs> benden başka kimse dokunamaz Klaff. <laughs> İşareti verdi. Şimdi eğlence başlıyor. <laughs> Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Kah, grafin. ...şu maçı yapacak mısın, yapmayacak mısın? Bütün gün seni bekleyemem. Savaş Bakugan! Kalpten taklif! Aa, yeri yine mi? Aa, neden o Tigrera'yı görmezden geliyor? Saha Bakugan maçının başlaması için hazır. Biraz aklım karıştı. Garipim ve neden saldırmıyorlar? Bakalım. Su, ışık ve ateş var anladım. Söyle, neyi anladın? Görmüyor musun? Su, ışık ve ateş kombinasyonuyla üçlü düğüm saldırısı yapacaklar. Emin misin? Bu hiç iyi değil. Ama benim harika bir fikrim var. Kaç ne dersiniz? <laughs> üçlü düğüm yeteneği şu şekilde çalışır. Üç oyuncu bir maçta ateş, su ve ışık ya da rüzgar, toprak ve darkon kombinasyonu yaparlarsa... ...her Bakugan'ın güç seviyesi 200G artar. Onları yok etmeye hazırım. Hadi şu işe başlayalım. Ben parti yapmak istiyorum. Bu altıgen dairenin güçlü kombinasyonu. Onları hemen şimdi durdurmalıyız. Yüklü ve hazır. <laughs> i̇şte bu. Küçük tuzağımıza atlayın. <laughs> Bakugan savaş. Kalk <laughs> <laughs> Kandırdık. Geçit kartı açıl. Zihin hayaleti etkin. <laughs> Stick, Stick around and watch me win after these messages. Now back to back of back. Bu da neydi? Lausun zihin hayaleti yeteneği iki bakuganı da yendi. O tuzak kartıydı. ...Preyaz ve kendi Griffin'ini kader boyutuna gönderdi dersiniz. Anlamıyor musunuz? Üçlü düğüm sadece Klaus'un zihin hayaletini kullanabilmesi için bir tuzaktı. <laughs> ve hava atmak istemeyiz ama planımız gerçekten mükemmel bir şekilde gerçekleşti. <laughs> Bu sefer Preyaz sonsuza kadar kader boyutunda kalacak. Ama Griffin ona eşlik edecek... O kadar acele etme Ukala. Ha? Bu maç henüz bitmedi. Ha? Buna sevinmediniz galiba. İşe yaradı. Dalış serabı Piraeus'u kurtardı. Dalış serabı da ne? Tamam açıklayayım. Kalaos'un zihin hayaletini kullanacağını anladığım zaman dalış serabı yeteneğini etkinleştirdim. Sahi mi? Harika bir fikir. Gerçekten harika. Çok iyisin hiçbir şeydi. Ben sadece Freya'sı kaybetmediğime seviniyorum. Beni kurtardığın için teşekkürler Marucan. <laughs> Demek zeki olduğunuzu sanıyorsunuz. Senden daha zeki oldukları kesin Klaus Van Kala. Kimse beni sevmiyor. Benim olacaksın preyas. Bakukan, savaş. Rahat Fortress. Geçit kartı açın. Dörtlü maç etkin. Ne? Bu hareketi biliyorum. Bakuganlar birbirine karşı oynamak zorunda bırakılıyor. Evet ve kime karşı maç yapacaklarını da kendileri belirliyorlar. Yeni Bakuganlar da oyuna katılabiliyor tabii. Rego! Olamaz! Görünüşe bakılırsa Fortress, Tentrak, 20 ve Sairon'a Itrago'ya karşı gel. Ya olamaz. Üçe karşı bir mi? Bu hiç iyi değil. Güç seviyeleri hesaplanıyor. Drago 500G. Birleştirilmiş güç 1110G. Ne yapmalıyım çocuklar? Beni de gönder. Evet ben de gitmek istiyorum. Maç yeteneği şu anda etkin. İstediğiniz işe yaramaz yetenek kartını kullanabilirsiniz. Ben takım olarak fazla oynayamam. Ama bu şekilde bizi yenmeniz imkansız. Yetenek kartı etkin güçlü rüzgar. <laughs> Güç seviyesi azalıyor. Drakonun gücünü artırmak için hemen bir şeyler yapmalıyız. Yeterek kartı etkin. Ateş, su ve ışık. Güçlüdüm. Savaşçıların gücü artıyor. Dragon'un gücü 700G'ye çıktı. <laughs> 700G ile kurtulabileceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Yetenek kartı etkin. Güneş ışını. Güç artışı tespit edildi. 1310G. Bu imkansız. Bu sonun olabilir. Pekala, maç yapacak mısınız yoksa duracak mısınız söyleyin. Belki korkuyorlardır. Bakuganlarını yok etmeden önce onlara bir iki dakika verelim. Böyle bir durumda destek olmalıyız. Benim bir fikrim var çocuklar. <laughs> her şey bu karta bağlı. Tigrera'nın kılıç vuruşu özelliği. Çok riskli ama başka şansımız yok. Ben bu kartı attığım anda Bakuganlarımızın gücü de artacak. Ama bir sorun var. Bakuganlardan bir yenilirse, maça geri dönemeyecek. Yani işimiz bitecek. Pek şansımız buysa, bu riski göze almalıyız. Tigrera! Lütfen, bunu yapmalıyız. Bence başlayalım ve onlara kim olduğumuzu gösterelim. Ben de varım. Emin misin Preas? Ne diyorsun sen? Yapalım. Yetenek katil etkin! Kılıç vuruşu! Gerard, rahatsız mıdır ben İkiniz yanındayken kaybetmemiz imkansız. Güçlü düğüm etkinden her birinin güç seviyesi 540 G'ye çıkabilir, bunu unutma. Bir de dragon'un gücü var. Savaşçıların toplam güç seviyesi 1780 G. Güç artışı tespit edildi. Bunu nasıl yapıyor? Daha önce böyle bir şey hiç görmemiştim. Ben de öyle. Rago! Rago! Orada ne oluyor? Buna bir son vermeliyim. Yetenek kartı etkin. Su ve ışık. Toplam güç seviyesi arttı. İşte bu Chen. Şimdi onları yeneceğiz. Inanılmaz, İnanılmaz. Dragonite mi? He? Ha? Vay canına. Değişti. Hı. Savaşçıların gücü 1830 G. Bu inanılmaz bir güç. Tamam. Kazandık mı kazanmadık mı söyle. Aa, evet. Çünkü bizim gücümüz 1910. Ama ben zaten hiç şüphe duymamıştım. <gülüyor> <gülüyor> Yetenek kartı etkin. Ha? Al bakalım. Saldırı. Eta <laughs> Drago güç artışı 950G. Ha? Yenildik. Ah. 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 ah, bizi yendiler. Ah. Ne? Yardım edeyim mi? Hmm. Gerçekten inanılmaz bir maç çıkardın Klaus ve buna saygı duyuyorum. Belki bir gün yine oynayabiliriz. Ne diyorsun? Ha? Ve bir dahaki sefere Masquerade'i karıştırmayalım. Kabul etmeliyim. Bizi adil bir şekilde yendiniz. Ve bunları kullandığımız için özür dileriz. Chen <laughs> haklı. Masquerade bizi kullandı ve daha da kötüsü, neredeyse en önemli şeyi unutuyorduk, adil oynamak. Sonunda Masquerade'den kurtuldular. Ve sen Drago, evrimini görmek inanılmazdı. Nasıl hissediyorsun dostum? Ben Pryas'ın dönmesine seviniyorum. Onu gördünüz mü? Merhaba. biliyorsun Priya sadece bir maç için senin oldu canım. Şimdi onu Klaus'a geri vermen gerekiyor çünkü artık onun o. E? Bence prayasın seninle olması gerekiyor. Ne dedin? Aha, seni asla bırakmayacağım. İşimiz bitti ama sizi isterseniz bir yere bırakabiliriz. Çok teşekkür ederiz ama benim de üç özel jetim var. Ve bir tanesi de şu anda yolda. Hey, bir fikrim var çocuklar. Beklerken maç yapmaya ne dersiniz? Evet de karşı antrenman yapmış oluruz. Harika. Bizim ekibimize katılmanızı çok isteriz. Üzgünüz ilgilenmiyoruz ama yine de teşekkürler. Klaus ve Julio ile maç yapmaya başladığımızdan beri birbirimize alıştık. Ayrıca sizin bir misyonunuz var öyle değil mi? Haklısın. Pekala gitmeliyiz. Peki bir gün yine karşılaşırız. Görüşürüz. Dur bir dakika. Sana bir sorun var. <gülüyor> <gülüyor> Joy isimli birini tanıyor musunuz? Bizim sitemizin ağ yöneticisi. Ne diyorsun sen? Onlar Joey'i nereden tanısın? Hadi gidelim artık. Lafı fazla uzatma. Ben, ha? onu tanıyorum. Ne? Bir çocuk. Hasta olduğu için hastanede yaşıyor. Bunun sizi çok şaşırtmayacağından eminim. Bu çok tuhaf ama. Gerçekten öyle. Sen onu nereden tanıyabilirsin ki Chen? Yoksa ikiniz çıkıyor olabilir misiniz? Hı -hı. Hey bu bu seni hiç ilgilendirmez ama. <laughs> biri aşık oldum. Demek ki Joe maskerade için çalışıyor. <laughs> Kimin umrunda? Aşıklar. Aa, harika. O bir ajan. Öyle mi? Hey, ee, yapma şunu Runo. Sen Joe maskerade konuşuyor mu? Hmm. Neden ona kendin sormuyorsun? Harika Drago. Evrim geçiren ilk Bakugan sensin. Bu harika. Görmeliydin. İnanılmazdı. Evet Demek ki Drago sonsuzluk çekirdeğine bir adım yaklaştı. Harikasın Drago. Evet bu doğru Freyaz. Ama önümüzde hala uzun bir yolculuk var. Ve hala sessizlik çekirdeğini bulmamız gerekiyor. Tigre'ye haklı. Drago evim bile geçirmiş olsa hala onu arıyoruz. Çekirdeği bulmak zorundayız. Yoksa Masquerade kazanacaktır. Ve Masquerade'i bulmak için Joe'yu da bulmamız gerekiyor. Ve Joe, Kir şehrinde yaşıyor. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Joe Musgrave ile çalışıyorsa... ...belki sonsuzluk çekirdeğinin de nerede olduğunu biliyordur. Olamaz mı yani? O zaman ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Joe'yu mutlaka bulmak zorundayız. Dan, kin şehrine daha önce gittin mi? Hey, sence Joe Musgrave mi? Bu değişik bir düşünce şu. Daha önce hiç aklıma gelmemişti doğrusu. Bunun sadece bir olasılık olduğunu söylüyorum. Aa! Durun. Kendimizi hemen kaptırmamalıyız çocuklar. Gidip dinlenelim. Yarın konuşuruz artık. Anlaştık. Evet harika bir fikir. Hepinize iyi geceler. İyi geceler. Ne yaptığını sanıyorsun? Dragon'un evrim geçirmesine izin ver. Endişelenmene gerek yok. Her şey planlandığı gibi gidiyor Naga. Eğer evrim geçirmiş Dragon'u iti yenersek... Hydranoid üstün Bakugan olmaya daha da yaklaşmış olacak. <laughs> Lütfen eğer bana güvenirsen kazanırız. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Joe'yu bulmaya karar veriyoruz. Hastanede kalan A yöneticimiz. Masquerade için çalıştığını düşünüyorduk ve ona bunun doğru olmadığını sorduğumda benimle maç yapmak istedim. Joe gerçekten iyi bir oyuncuymuş ve zorlu bir maç oldu. Geçit kartı açıl! Dragon'un peşinde olduğunu düşündü. Kimsenin dokunamayacağı bir şey varsa o da Dragon. Anladın mı? Akugan, savaş. Görüşürüz.